Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili yengeçler. Bakalım bu hafta içerisinde sizleri neler bekliyor. Neyse haliniz o vakit o çıksın falınızda diyelim. Bakalım Yengeç Burcu bay ve bayanlarına bu haftanın mesajları nelermiş. Ah, sevgili yengeç burçları, iki hane arasından böyle resmen ciddi anlamda gözyaşlarınız süzülüyor. Durmak bilmeyen bir gözyaşınız var. Büyük bir acı, büyük bir hüzünlü bir olay atlatmış olabilirsiniz. Bu yakın bir süre içerisinde resmen içiniz gözenek gözenek olmuş. Ne yapacağınızı şaşırır vaziyettesiniz. Buradan zaten hemencik gözyaşınız akıverdi. Yani hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Yüreğinize gömdüğünüz bir kişi olabileceği gibi hayatınızda e, hani sizi bırakıp giden biri de olabilir. Bu dünyadan diğer dünyaya göç eden bir kişi de olabilir. Yakın bir tarihte e, böyle birazcık olumsuz, can sıkıcı bir haber alabilirsiniz diyor. Resmen hane içerisinde bir üzüntü, bir sıkıntı hakim olacak. Ya ne kadar üzülseniz de, ne kadar ağlasanız, dövünseniz de yani böyle birazcık kısmet diyeceksiniz arkadaşlar. Ee, hani herkesin biçilmiş bir ömrü vardır. Vakti saati geldiğinde hepimizin gideceği yer orası diye düşünebilirsiniz. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Resmen e, hani yüreğinize gömdüğünüz ya da böyle yüreğinizde derinden bir acı e, hisseden Yengeç Burcu hanımı ya da beyefendisi var gibi görünüyor. Bir takım konularda birazcık e, can sıkıntılı durumlar söz konusu e, olabilir e, olarak çıkmış. E, güzel bir haber alacakmışsınız ama bu haber ters e, arkadaşlar. Kuşunuz resmen ters çıkmış, yani zamanı var demek ki, ya da size gelmesi gereken haberin e, önüne engel koyanlar, engelleyen de olabilir. Böyle on altı gün içerisinde bir sınav sonucu ya da böyle bir çok yakınınızda olan bir kişinin eğitim hayatıyla ilgili güzel bir haber alacaksınız ama bu o kişiyle ilgili olacak. Siz de bu durumdan hani sevinecek olarak çıkmışsınız.
Ee, yani yeni bir karşılaşma görünüyor burada arkadaşlar. Bu gerçekten çok yani yeni bir karşılaşma olabileceği gibi hani yakın bir süre içinde böyle çok yakın bir tarihte geçtiğimiz zaman dilimlerinden işte bir vakitte böyle bir kişiyle karşılaşmış olabilirsiniz. Bu kişiyi aklınızdan çıkaramıyorsunuz. O kişi de sizi böyle sanki aklından çıkaramıyor gibi bir ortam var burada. Yani artık bir yemek daveti mi, düğün, nişan mı, ya bir organizasyon, bir topluluk görünüyor. Böyle bu kişiyle böyle beş ay, beş hafta ya da beş gün, böyle beş ayın beşli bir vakitleri de olabilir. Sanki böyle bir karşılaşmanız olacak ya. E, şimdiye kadar belki fırsat bulamadınız. Birbirinizi çok da seviyor gibi çıkmışsınız. Resmen ilk görüşte aşkta diyebiliriz. E, böyle aşıksınız arkadaşlar. Sen aşıksın arkadaş derler ya. Hakikaten aşıksınız diyebilirim. E, nasip kısmet olmamış da olabilir. Şimdiye kadar böyle oturup bir konuşmanız yok gibi. Her ne olursa olsun bu kişiyle güzel bir zaman dilimi böyle sizi bekliyor gibi çıkmış. E, tesadüfen karşılaşacağınız böyle bir ortamda hani resmen sizi bırakmak istemeyecek. Seni buldum ve bırakmak istemiyorum diyebilir. Bir şekilde yüksek voltajda elektriklenme de olacak diyebiliriz. Sanki kopmamak, ayrılmamak üzere birleşiyor gibisiniz arkadaşlar. Burada birbirinizden kopmamak ve ayrılmamak üzere birleşiyor gibi görünen Yengeç Burcu bay ya da bayanı görülmekte. Beşli vakitte güzel bir konuşma, karşılaşma olacak da diyebiliriz. Mutluluktan böyle etrafa gülücükler saçan da bir kişi görünüyor. Sevinçten böyle resmen uçuyor gibisiniz. Ee, acı haberleriniz de var arkadaşlar. Bakın hem acıyı hem sevinci aynı anda yaşayan bir kişi görünüyor aranızdan. Böyle bu hafta biraz sancılı geçebilir. Hem acılı haberleriniz hem de sevinçli haberleriniz var. Sizler de ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Ya sürekli üzül üzül nereye kadar kendinizi heba ediyorsunuz, kederleniyorsunuz, dertleniyorsunuz. Ama ya böyle ya sürekli de ya Ya ne mutlu ne üzüntülü, böyle orta yolu bulacaksınız arkadaşlar. Kendinizi derbeder etmeyeceksiniz. Bir çizmeniz çıkmış, bir ayakkabınız çıkmış. Böyle bir yere, aniden bir yere gidebilirsiniz. Hiç beklemediğiniz bir anda, ummadığınız bir an gibi görünüyor. Sanki elinize çantanızı aldığınız gibi fırlıyorsunuz. Bu doğum haberi olabilir, bir yardım ani yapılacak, hani gecikilmemesi gereken, aniden yapılacak bir yardım da olabilir. Çantayı alıp resmen çıkıyor gibisiniz. Etrafınıza neşe saçıyorsunuz, güzellik saçıyorsunuz, olumlamalar sizleri bekliyor ama bu neşenizi de birileri çekemiyor gibi. Gülseniz kabahat, ağlasanız kabahat. Ağlasanız ağlak diyorlar, gülseniz affedersiniz cıvık mı derler, böyle lakayt mi derler. Bir ayar tutturmak istiyorsunuz siz ama konu sizde değil, etrafınızdakilerde. Ha ne bileyim, samimi olsanız samimi, resmi olsanız resmi, sanki kimseye yaranamıyor gibisiniz. Kimseyi de tınlamayacaksınız. Uzak yoldan, üç ayrı haneden telefon haberi alabilir. Daha sonradan da oradan gelecek olan misafirleriniz var gibi görünüyor. Bir sıkıntınız ile ilgili sizi ferahata kavuşturabilirler ya da canınız sıkılmasın diye bir moral vermek için de yanınızda bulunmak istiyor olabilir dostlarınız, akrabalarınız ya da kadim bir dostunuz, ama mesafe var biraz. Ya, ya da bir araba, bilmiyorum, arabayla gidilebilecek yer çok yakın çıkmamış arkadaşlar. Bayağı bir mesafe var. Karşında böyle onu görünce resmen e, şaşıracak olan bir kişi görünüyor burada. Böyle hiç beklemediğin bir anda karşına dikilecek arkadaşlar. Böyle bir ara sevgili olduğunuz fakat ayrıldığınız biri olabileceği gibi böyle çok yakın bir arkadaşlık da olabilir. Bu kişiyle karşı karşıya geldiğinizde imkansız olduğu biri gibi görünüyor. Bilmiyorum ama o şekilde bir enerji verdi. Ee, yani hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Bu kişiyle resmen karşı karşıya çıkmış gibi görünüyorsunuz. Efsunlu gibisiniz arkadaşlar. Nerede bir dengesiz veyahut hadsiz var, sanki beni buluyor diyorsunuz. Böyle bu aralar resmen o e, şekilde çıkmışsınız. Geçmişe de çok takıntı yapmışsınız ya arkadaşlar. Böyle e, geçmişte yaşadığınız sıkıntınız mı oldu, sorunlarınız, problemleriniz mi? Herkesin olabilir ama böyle aşamadığınız ya da beklemediğiniz kişilerden beklenmedik hamleler mi gördünüz? Geçmişte böyle yaşadığınız bir takım olayları unutamıyorsunuz. dört yıl olabilir, dört ay, Ya gene bir dört rakamı çıkmış sizlere. Ee, yani atlatacaksınız ama biraz geçmişinize de bağımlı olduğunuzdan e, dolayı da kaynaklanıyor gibi. Yolunuz var. Böyle yakın bir e, tanıdığınızın yardımına e, gidebilirsiniz. Davet var arkadaşlar. Sizi davet edecek birileri görünüyor. Böyle aranızdan biri de resmen alıp başını uzak diyarlara gitmek istiyor arkadaşlar. O kadar sıkılmış, o kadar bunalmışsınız ki başınızı alıp uzak diyarlara gitmek istiyor gibi çıkmışsınız. Şu an durağanlık enerjisinde ve düşünür vaziyettesiniz. Ya çekip gitsem daha iyi olacak diyorsunuz. Tabii ki mecazi anlamda. Bu herkesten bir darlandığınızı, herkesin sizi bir bunalttığını, gerek meslek hayatınız, gerek sosyal çevreniz, gerek sosyal medya, bilmiyorum bir şekilde nereyle irtibatınız var ise sizi böyle ablukaya almışlar, resmen sıkıştırıyor gibiler. Ruhen, manevi yönden. Böyle bir, bayağı bir kendinize darlık hissediyor gibisiniz. Böyle çekip gitsem büyük bir ferahlama yaşayacak gibi e, görünüyorsunuz. Ama ne kadar dert tasa varsa da sizi bırakmıyor arkadaşlar. Bu yüzden zaten böyle bir hani düşünce içerisinde de olabilir aranızdan e, birileri. Bakalım tabağınızda neler çıkmış sevgili e, yengeçler. Dileğiniz olacak mı dediğimde yengeç burçları hiç ikilemeden bakın aktı. Hatta barajı da geçti diyebiliriz. Dilek, istek ve arzularınız inşallah olacak gibi görünüyor. Hanede ikiye bölünmüşsünüz. Bir tarafınız Anya diyor, diğer tarafınız Konya diyor. Böyle bir fikir ayrılığı var. Gerek evlatlar ile gerek eşiniz ile ya anlaşamıyorsunuz. Kafa yapılarınız uymuyor. Birli bir vakit içerisinde canınızı çok sıkmışlar. Bir hafta olur, bir ay olur. Bununla ilgili de sizden böyle bir özür, af dileme gibi ya da illa böyle özür dilerim beni affet diyecek değil ama böyle kedi gibi masum yaklaşabilirler. Böyle miyav miyav yapabilirler arkadaşlar. Anlarsınız. Karşınızdaki kişinin size mahcubiyetini mutlak suretle anlar. Anlamaz mı insan? Yani öyle.
Ee, böyle isminde S harfi olan, A harfi olan bir kişi sıkıntı, üzüntü içerisinde. Bu kişiyi aramanız gerekiyor sevgili yengeçler. Sizden telefon bekleyen, haber bekleyen, ya haber ya da bir şey yapmasanız bile sizin sesinizi duymaya ihtiyacı olan bir kişi var burada. Hoşuna gidecek, inanın. Ya haftada bir en azından arayın. Bu sizden büyük görünüyor. Ya sizden büyük olduğu için ya hiç mi bir bahaneniz yok? Bir şeyi bahane edin, arayın. Ama bu kişinin telefonu yok arkadaşlar. Kimi arayabilirsiniz? Bu kişinin eşini arayabilirsiniz. Bu bir tanıdığınız. Ya bunu haftada bir de olsa arayın. Gönlünü, hatırını sorun. İnanın o kişi de mutlu olacak, siz de mutlu olacaksınız. Araşmaktan zarar gelmez. Tam aksine mutlu olur insanlar. Ya, ya uzun uzadıya konuşacak değilsiniz ama bir hal hatır sormak bile, nasıl ki bir acı hat, kahvenin kırk yıl hatırı vardır. Onun da kim bilir kaç ömür hatırı olur da diyebiliriz. Sizi düşünen birisi var. Bakın, bakın sizi de düşünen birileri var. Sizi de aramak istiyorlar. Ama bir gurur meselesi var. Sen arayacaksın, ben arayacağım. Sen arayacaksın, ben arayacağım. Ya bu gurur meselesini bir kenara bırakılsa zaten hayat daha da, hayat bayram olacak derler ya. Hakikaten öyle olacak. Ya da üzüldüğünüz, kırıldığınız biri olabilir. Sizlerin de üzdüğü, kırıldığı biri olabilir. Neyi yapabilirsiniz arkadaşlar? Mesela şey yapabilirsiniz. Böyle bir şey sözleri var ya, hoş görsen affet gitsin, aldırma, büyüklük sende kalsın diye. Normalde şarkı sözlerini hiç bilmem, kendi kafamca uydurup söyleyebilirim. Hoşuma giden nakaratları. Yani hoş görmek lazım. Huzur, mutluluk herkesin hayrına olması için bazı şeyleri hakikaten görmezden gelmek gerekiyor. Bugün varız, yarın yokuz. Dünya fani, ölüm ani diye boşuna dememişler arkadaşlar. Yarın belki de hiçbirimiz olmayacağız. Ne kırmaya ne kırılmaya gelir. Bu yüzden sizden telefon bekleyen birileri var. Bunların farkındasınız. Ya böyle haftada bir bir kolaçan edin. Ne yapıyorsun, ne diyorsun? Mutlu olacak. Sizler mutlu ettiğiniz için de Yüce Yaratan da sizleri mutlu edecek diyebiliriz. Gö- Görkemli bir hazırlık yapılıyor burada. Böyle bir yere davet edileceksiniz ya da size yapılmış bir sürpriz de olabilir. Ailecek böyle bir şey kutluyorsunuz arkadaşlar. Bir başarı, sizin veyahut hanenizden olan birinin böyle başarısı e, olacak. Güzel, hevesle hazırlanan e, bir sürpriz E, bir davet var gibi e, görünüyor. Bir takım konularda böyle birazcık ruhen e, yani dengesizlikler olabilir. Sanki böyle psikolojik sıkıntılar çekebilirsiniz. Ya bir görüneceksiniz ya da küçük bir ilaç tedavisi de alabilirsiniz. Kullandığınız bir ilaç da olabilir, sakinleştirici, aranızdan birinizin, yani hepiniz olması mümkünatı yok. Ee, yeni bir hobi edinecek gibisiniz arkadaşlar. Yeni bir hobi edinebilir ya da böyle yeni aktivitelere katılabilirsiniz. Böyle hayatınızda durağanlıklar, olumsuzluklar var gibi bir şekilde canlanacaksınız. Yeniden hayata tutunacak gibi görünüyorsunuz. Hayırlısı olsun herkes için, herkesin hakkında hayırlısı olsun diyelim. Bakalım tarot okumamız sizler için neler söyleyecek. Kısacık bir tarot okuması yapalım sevgili Yengeç Burcu bay ve bayanlarına. Ee, böyle bu hafta içinde bir kaza geçirmek üzere iken minnacık bir dalgınlık olabilir, ev kazası, iş kazası, böyle bir şekilde bir kaza geçirmek üzere iken arkadaşlar e, toparlamış olabilirsiniz. Son anda korunuyor gibi çık gibi çıkmışsınız. Etrafınız tarafından, birilerinden böyle ya da size sataşmak isteyenler olabilir. Sizinle kavga etmek isteyenler, tartışmak isteyenler, üzerinize gelmek isteyenler, bir takım konularda sizi ablukaya almak isteyen, darlamak, bunaltmak, saldırılara geçmek isteyen, lafıyla sözüyle sizi boğmak isteyen birilerinden de sıkıntı almak üzere iken korunuyorsunuz diyebilirim. Büyük bir fikir karmaşası içerisinde olan birisi var aranızdan. Ne düşüneceğinizi bilemez olmuşsunuz. Bu yüzden ilim, irfan sahibi birinden bir bilgi alışverişi içerisinde olabilirsiniz. Aklına, fikrine güvendiğiniz, akıl akıldan üstündür, el elden üstündür diyeceğiniz bir tanıdığınız olabilir. Bununla bir bilgi alışverişi içerisine girebilirsiniz. Birilerinden, bir takım kişilerden de korunuyorsunuz. Zafer benim diyorsunuz arkadaşlar burada. Altın tutan erkek diyor, tuttuğunuz altın olacak. Zafer sizin, e, bolluk ve berekette hakim olacak. Tılsım kralı, maddi anlamda bir destek, bir yardım gelecek. Güzel bir ferahlık söz konusu olacak. Yükseleni Ay burcu ya da Güneş burcu, Oğlak, Boğa ve Başak burcundan bir kişiden bir destek, bir yardım, bir çaba, sizi kalkındırmak için bir uğraş içerisinde olan birisi olabilir. Ya da sizin bir yardıma ihtiyacınız vardır. Bu kişiden ya ne bileyim bir destek alırsınız, finansal konularınızda biraz rahatlarsınız gibi. Mahkemelik bir davanız olabilir, lehinize sonuçlanacak.
Ee, insanlar ile birazcık iletişiminizde kopukluklar, kopuşukluklar, anlamsızlıklar ya da anlamsız tripler olabilir. Ee, bir tripkolik olan birisi olabilir etrafınızda. Bu kişiyi de anlayış göstereceksiniz. Ee, size karşı yaptığı hatayı da anlayacak gibi. Böyle meslek hayatınızda resmen işleme işler gibi, nakşeder gibi uğraşan, samanlıkta iğne arar gibi, iğne ile kuyu kazar gibi çalışan, didinen birisi var aranızda. Şu an ufak meblağlar kazanıyor olabilirsiniz ya da bu meblağlar sizi tatmin etmiyor olabilir. Ama gelecekte size güzel kapılar aralayacak olan anahtarı elinize verecek. O anahtarla o kapıyı vurduğunuzda harikulade bir kapıdan içeriye adım atacaksınız ve orada ilahinin lütufları ardı ardına size mazhar olacak sevgili yengeçler. Bakın, çiçeklenen bolluk ve bereketten bahsetmekte. Resmen burada çiçeklenen bolluk ve bereket hayatınıza hakim olacak. Zafer benim diyorsunuz. Altın tutan erkek de resmen burada çıkmış. Kontrol bende diyorsunuz. Bir ara geminin dümeninden gitmiş olabilirim ama şu an geminin başına geçtim. Kaptan benim, dümen elimde diyorsunuz. Artık her şey kontrolümde. Biraz tembel enerjiniz de var. Biraz ağırdan aldığınız durumlar var. Yeni dostluklarınız, kadim dostluklarınız, çınar ağacı gibi yıkılmaz dostluklar elde edebilirsiniz. Yolculuğunuz var, yola çıkacaksınız. Kısa mesafe ya da uzun mesafe, iş, gezi, meslek, dostlarla görüşme, her neyse bir yolculuk var. Gene başarı kartı geldi. Bakın, başarı ve başarı. Konfetileri patlatıyorsunuz. Büyük başarılara imzalar atıyorsunuz. Bu hafta hem acıyı hem sevinci bir arada yaşayacaksınız. Başarı benim, zafer benim, bolluk ve bereket benim diyorsunuz. Bir takım olaylardan, bir takım konulardan da korunan e, Yengeç burcu bay ve bayanı burada görülmekte zaten. Güzel bir açılımda arkadaşlar. Uyanları alın, uymayanları evrene iade edin. E, Beni buraya kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Kanalıma abone olmayanlar diğer videolardan haberdar olmak için abone ol tuşuna basabilir. Beğeni yapmayanlar da like'larsanız, like atarsanız destek vermiş olursunuz. Güzel bir şey. Yani harika bir şey. Neden likelamayasınız ki arkadaşlar? Sonuçta burada bir emek veriliyor. Bu emeği de sizler görmeseniz zaten buraya kadar izlemezsiniz. İzleyen herkese içten bir şekilde gerçekten teşekkür ediyorum. Sizler de kalbinizin, gönlünüzün ekmeğini kat be kat yiyin sevgili yengeçler. E, hayrınıza olacak ne kadar olumlamalar, hayırlı dilekler var ise sizleri bulsun diyelim.
Kötülükler, olumsuzluklar, tatsızlıklar, meşakkatli durumlar sizlerden kat be kat uzak olsun. Her şey gönlünüzce olsun sevgili yengeç burçları. Bay ya da bayansınız fark etmiyor. Her şey gönlünüzce olsun. Sevdikleriniz ve sevenlerinizle güzel bir haftalar diyor, diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Minik bir kalp koymayı, emoji koymayı unutmazsanız sevinirim. Beğeniler ve aboneler inşallah gelir. Bye bye.